Ama günün anlam ve önemi açısından yüz dokuzuncu yılı olarak bugün özellikle de Gazze'de öldürülen anne ve çocukların olduğu bir dönemde hiç olmazsa dile getirebilmek, elimizden ne gerekiyorsa yapabilmek. Ee, evet, o da gündeme geldi ama yüz dokuzuncu yılı sabahleyin kutladığımız, aslında andığımız, çok özür diliyorum, Sarıkamış şehitlerimiz e, andık. Bize bu vatanı vatan kılan ve ta bin yetmiş birden itibaren bize bu toprakları vatan e, olarak bırakan bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim mekanlarını cennet etsin. Allah onlardan razı olsun. Şükranlarımızla rahmetle anıyoruz kendilerini. Ama bugün tabii ki gazetecilerin kutlandığı ve gazetecilerin gününün olduğu bir günde bir şeyin altını çizeceğim. Dünyada çok relatif duyguların ve düşüncelerle beraber kavramların yaşandığı bir ortamda gazeteciliğin veya haberciliğin veya uluslararası habercilikte dev dediğimiz böyle bakmakla yukarılarda göremeyeceğimiz büyük medya kuruluşlarının göstermiş olduğu yanlı, taraflı ve maalesef e, bazen doğruluktan uzak haberleri gördüğünce gerçekten bizim Türkiye'de biraz önce bahsedilen haklarıyla beraber gazeteciliği yapan ve bu konuda doğru haber ulaştırmaya çalışan bütün gazetecilere yürekten teşekkür ediyor ve gününüzü tekrar kutluyorum. İyi ki varsınız diyorum. Gazetecilik zor bir meslek. Biraz önce bahsedildi. Hediye Hanım çok güzel ifade etti. Bazen halkın istek ve taleplerini iletebilmek, halkı bilgilendirebilmek, e, bunun için gayret ve çaba sarf etmenin ötesinde zaman zaman tehlikeleştiren, hayati tehlikelere varıncaya kadar birçok riski barındıran bir meslek. Bazen yapmış olduğunuz haberin etkilediği kitle veya sosyolojik, sosyolojik tabanın tepkilerini alırsınız. Bazen bireysel tepkilerle karşılaşırsınız. Ve bu tepkiler bazen sizin hayatınızı, ailenizi, işinizi veya çevrenizi etkileyecek noktaya gelecek kadar çok büyük bir kar topu gibi üstünüze gelebilir. Ama bütün bu adrenalini yüksek ve bu kadar riskli bir mesleği yaparken belki de cazip kılan da sanırım bu yönü de sizi birazcık cezbediyor. Ben bu konuda bazı meslekler vardır. Ben de tıp doktoruyum. Ee, insan gibi çok komplike bir varlıkla ve can gibi çok kıymetli bir şeyin emanet aldığınızda bir heyecan yaşarsınız, o insanın canını emanet alırsınız, o insanın namusunu emanet alırsınız. Bu insanda vermiş olduğu o büyük bir sorumluluğu getirdiği bir E, duygu vardır. Bunu gazetecilikte de sizlerin yaşadığını hissediyorum. Ve bu halkı bilgilendirme ve demokrasilerde üç kuvvetin yanında dördüncü kuvvet diye ortaya konması ve halkın çok önemli bilgilendirme bir kaynağı olarak ortaya koymuş olduğunuz çabalar bugün bir güne sığdırılamayacak kadar büyük ve önemli olduğunu inanıyorum. Ve bireysel olarak gelişen tüm teknolojilere rağmen gerek tabletten gerek cepten veya bir uydudan herhangi bir platformdan haber alabilmek ve o haberi değerlendirebilmek, o haberden hayatınızı yönlendirebilmek açısından çok kıymetli ve ben gazetecilerin bu haberleriyle şekillenen hayatımızın ve bu yüzyılın çok daha, çok daha önemli bir noktaya geldiğini düşünüyorum. En önemli kriterlerden bir tanesi bin dokuz yüz seksenli yıllarda altmış yıl önce alınmış olan bir belki haktan bahsetti Veli Hanım ve dünyada da aslında gazetecilik ve haber verebilme veya haber alabilme özgürlüğünün son elli yıllık, son altmış yetmiş yıllık yıl, yıl içerisinde dünyada belli bir noktaya geldiğine inanıyorum. Çünkü gelişen teknoloji ve bu iletişim kanalları ve bunu riski göze alarak da bu mesleği icra eden insanların daha kolay ve daha önemli haberleri iletebilmeleri açısından önemli noktaya geldi. seksenli yıllarda dünyadaki açlık sınırının altında yaşayan insan sayısı yüzde ellilerdeyken bugün dünyadaki <clears throat> açlık sınırının altında yaşayan insan sayısı yüzde on beş ki pandemide üç puan arttı, aslında yüzde on ikideyken bunun sebebi emin olun insanların daha adaletli bir dağıtım dünyası değil, habercilerin, haber kaynaklarının ve gerçekten gözü doymak bilmeyen adaletli dağıtımı engellemeye ve adaletli dağıtımı yanında olmayan insanların kazançlarını ve kazandıklarını nasıl kazandıkları yönündeki çabalarını ve yanlışlıklarını ortaya koyan medyanın ve gazetecilerin göstermiş olduğu özenle onlar daha adaletli dağıtmaya başladılar. Ama daha alınacak çok yol var. Hala dünyada yüzde beşin kazancı yüzde doksan beşin kazancının üstündeyse, eğer hala dünyada çocuklar ölüyor, anneler ağlıyorsa, eğer hala dünyada kölelikle tehdit edilen toplumlar varsa ve hala ilkel şartlarda yaşayan toplumlar varsa, bugün dünyada eşit ve adaletli olmayan bir şeylerin olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. O nedenle size çok ihtiyacımız var. Dünyanın size çok ihtiyacı var. Ve e, özellikle de bizim coğrafyamızdaki uzaklardan on binlerce kilometre öteden gelip burada demokrasi, sözde demokrasi dağıtıyorum diye Mücadele edip kardeşlerimizin hayat standartını düşürmeyi bir tarafa, hayatlarını kaybetmesine, topraklarını kaybetmesine, yeraltı yerüstü zenginliklerini kaybetmesine neden olan bütün bu adaletsizlikleri hep birlikte haykıracağız. Sizler vasıtasıyla duyacağız, sizler vasıtasıyla duyuracağız. Bu vesileyle ben siz değerli gazetecilerin toplumumuz için çok kıymetli olduğunu tekrar altını çiziyorum ve bütün derneklerimize ve sizlere e, bu konudaki çalışmalarınızdan dolayı başarılar diliyorum. İyi ki varsınız tekrar. Ve kendinizi bir alkışlayın lütfen. Gerçekten bu konuda sizin yaptığınız işi herkes yapamaz. Sayın Başkan Kayseri'den gelmiş. Kayseri'de tabii Kayserilerle ilgili biz hem de Erzurumlu Kayseri'den gelmiş, suyunu içmiş. <clears throat> Biz Kayserilerle ilgili çok şey duyduk. Ama gazetecilik konusunda ve habercilik konusundaki başarılarını gerçekten onları da takdir ediyorum. Ee, tekrar sizleri misafir etmekten dolayı onur duyduğumu ifade ediyorum. Bundan sonra da her zaman e, Tuzla ve Tuzla Belediyesi olarak sizler için bir mekan, bir sığınacak liman olduğunu bilin ve her zaman başımızın gözümüzün üstünde olduğunuzu e, ifade ediyorum. E, hepinize iyi akşam, iyi akşamlar diliyorum, hayırlı akşamlar diliyorum. E, afiyet olsun, hoşça kalın.